It's Geveze in the morning on Virgin Radio.
Peki bakalım arkadaşlar, saat sekiz kırk dört ve sevgili Ceren, Büşra ve Senem stüdyodalar. <clears throat> Bütün bu ekibe ek olarak sevgili Sertan da stüdyoda kızları dikizliyor.
Günaydın.
Günaydın.
Ya, çok güzel bir bölümmüş abi.
Sertan gel otur yanıma.
Niye ben sürekli kayboluyorum burada?
Sertan'cığım, seni şimdi galiba Sedef Hanım çağıracak. Bir git bak çağıracak mı acaba diye.
Hatta Sinan çağırıyor seni.
Sinan nerede? Ayvalık'ta değil mi ya?
Ayvalık'ta, Ayvalık'ta.
Evet, hepsi çağırıyor işte.
Gideyim yani.
Zeytinliğe bakmaya.
Kızlar hoş, hoş geldiniz. Hepiniz hoş
Hoş
Hoş bulduk.
geldiniz.
bulduk.
Bugün e, kızların erkeklerde nefret ettiği davranışlarından bahsedeceğiz. E, bana kalırsa böyle sanki kızlar erkeklerde her şeyden nefret ediyor. Sen neden nefret ediyorsun Ceren? Erkekler, erkek arkadaşım bunu yapsa nefret ederim dedin ya da erkekler şunları yapıyor ve çok hiç hoşlanmıyorum dedin.
Yalan ve üç kağıttan nefret ediyorum.
Hadi ya. Hadi ya. Yalan üç kağıt.
E, kalmadı geriye erkek yani. <laughs>
Şimdi yani yüzde
Bitirdi olayı.
Ee,
doksan üçü gitti. Geriye kalan <clears throat> e, engelli, e, yani zihinsel engelli birkaç arkadaş var.
Yüzde yedi.
Onlar yalan söyleyemiyorlar. On numara adamlar yani, sıfır yalan. Bu arada sakın şimdi aa, zihinsel engelleri bir şey değil. Onlar da eşit. Yani nasıl kadınlar üzerine espri yapıyorsam zihinsel engeller üzerine de espri yapmaktan kendimi hiç almak istemiyorum. Kör esprisi de yaparım. Zihinsel engelli esprisi de yaparım. Hepimiz eşitiz. Ben eşit olarak bakıyorum. Sakın bana öyle ee, yapmayın. Ben sokakta o insanları insan muamelesi yapıyorum. Şimdi birisi ters bir şey yaparsa, düşünürse diye evet.
Hemen yazarlar şimdi sayfaya.
Evet yazmayın. Böyle sinirleniyorum öyle şeyler yazdığınızda. Yani sinir, bütün eleştirileri okuyorum tabii de. Bazılarını sinirli okuyorum. Ne diyorsun? Yani yalan dışında
Ee, yani böyle tahammül edemediğim çok kendini bir yerlerde bir şeylerde görüyor olması. Genelde erkeklerin.
<laughs> yani merhaba. Sen de mi sıkıldın partiden? Arabam var benim. Evet.
Sana mı gidelim bana mı?
Çok zenginim. Çok zenginim falan. Böyle adamlar mı?
Evet, böyle adamlardan.
Sen <clears throat> şey duydun mu? iPod'u ben icat ettim.
Küçük dağları kendi yaratmış erkeklerden de evet nefret ediyorum.
Evet. Benim dört tane var. Olipsim. Böyle adamlar mı?
Evet.
Ne diyorsun Büşra? Sen neden nefret ediyorsun?
Ee, ben şundan nefret ediyorum. Eğer iki kişi arasında, bir kızla bir erkek arasında sorun varsa sorun çözülmeden ay gel hayatım tamam boş ver konuşuruz bunları, hadi gel şunu yapalım bunu yapalım diye sorunun üzerine örtülmesi.
Hadi gel şunu yapalım bunu yapalım diye genelde erkek hep aynı şeyi söylüyor. Hadi şunu yapalım. Yani hadi şunu yapalım.
Bu yok.
Hadi yapalım artık.
Yani ben hani bunu şunu onu diye böyle dört beş çeşit masanın üzerine menü koyanına hiç denk gelmedim.
Önce sorunu çözeceksin, konuşacaksın. Ondan sonra bir de şey e, hani hatasını anlamadan
Mesela erkeğin sorununu çözdükten sonra genel sorun çözülmüyor değil mi?
yok. Yine bir, bir yerde patlıyor.
O, o anda çözülmüyor mu? O anla birlikte çözülmüyor mu mesela?
Valla ben o anı e, denk getiremem yani sorun çözülmeden.
Senem, Senem gerçekten dünya üzerindeki bütün erkeklerin sorunlarını çözmek üzere yaratıldı. Yani hep o an.
Yardımcı olmaya çalışıyorum Geveze.
Ya gerçekten Kızılay gibi bir kız. Bütün herkese, dünyaya yardım ediyor.
Kızıl değilim artık.
İşte eskiden Kızılay'dın zaten. Şimdi
E, sorun çözülmeyince çözülmüyor. O anda da yani ben soğurum o an. Hiç yanaşamam yani. Yapamam.
yani şimdi o sorun ilk önce sorunu çözecek.
Tabii ama hatasını anladığı için.
Ha. İşte arkadaşlar bakın tuzakları aslında kızlar hemen ele veriyorlar. Yani kızlar mesela şimdi sen bunu söylediğin zaman şimdi erkeğin makinesi şöyle çalışıyor. Tamam şimdi bunun gönlünü hoş edeyim. Sonra da o şey, şey. Yani sana böyle yalancıktan ah canım benim vallahi nasıl da haklısın ben nasıl eşeğim nasıl öküzüm aa falan diyor.
Ama onu ikilediği zaman da kendisini yatakta değil kapının önünde bulur.
Hemen gevşiyorsun böyle. Yatak derken neden, neden bahsediyorsunuz siz?
Ne alakası var ki şimdi?
Yani <laughs> kalacak yeri
Biz ondan bahsetmiyoruz. Ya, ay, yatak.
Ben de anlayamadım
olmaz yani.
Ha ya
tam.
Kalacak yeri olmaz.
kalacak yeri. Ha o anlamda yani yoksa yatakta insan ne yapar korkunç bir şey ya.
O, o açıdan canım.
Senemciğim sen, sen ne diyorsun? Sen ne, ne dersin?
Heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Ne bağırıyorsun be? Geveze, sinir oluyorum. on iki yıllık saçımı bal rengine çevirdim. Hiçbir erkek fark etmedi. Buna sen de dahil. Sinir oluyorum.
on iki yıllık saçını bal rengine çevirdiğinde saçların yakışmamış dedim gelir gelmez.
Çok sinirliyorum. Evet.
Bilmem hatırlat hatırlıyor musun?
Ben gösterdim sana saçımı. Ondan sonra yakışmamış dedim.
Sen göstermedin hayatım. Sana uzun uzun baktım. Ee, ondan sonra da ben söyleyeceğimi söyledim.
Görmüyorsunuz. Bunları fark etmiyorsunuz. Acayip sinir oluyorum.
Senemciğim bak mesela göğüslerini büyütsen on saniyede fark ederdim.
Büyütmeyeceğim işte. İnat değil mi? Büyütmeyeceğim.
Yok tabii şakası bir yana tabii ki biz böyle bir beklentimiz yok Senem'den.
Sponsor arıyoruz onun için.
Hayır şeyi merak ettim mesela örnek veriyorum. Ola ki mesela e, Audi ona sponsor olduğunda yuvarlakları yani logoyu çizdireceğim mi göğüslerine? Audi. Quattro. <laughs>
Dört tane.
Aa!
Virgin Radio.